Merhaba, ben Ecem.
Ben Furkan. Evet, bugün size bir tanışma videosu çekmek istedik. Ee, Ecem'in zaten uzun süredir planladığı bir şeydi bu. Bir de sizden gelen talepler üzerine de bugün verilişe karar verdik.
Evet. Evet, ne kadar güzel konuşuyor.
Aynen. <laughs> Öğreteceğim sana da.
<laughs>
Evet, ilk soruyu soruyorum. Ne zaman ve hangi tarihte tanıştınız?
Ne zamandı ya? iki bin on dokuz, yedi Ocak.
Ee, iki bin on dokuz yedi Ocak, ben bilmiyorum yedi Ocak mı?
yedi Ocak, aynen, ben çok iyi biliyorum.
Tamam.
Ee, <laughs> Bursa'nın merkezinde bir kafede çalışırken denk geldik Ecem'le.
<laughs> Tamam. Evet. E, kafe. Yani aslında ben okul Isparta'yı kazanmıştım. Isparta'ya gittim, aynı gün içinde geri döndüm ve çalışmaya başladım.
Ben de aynı şekilde Ankara'daydım, Hacettepe'de. Bir dönem durdum, sonra bana göre olmadığını anladım falan, bıraktım geldim.
Evet, ikimiz de aynı şekilde bırakıp geldik.
Aynen.
Daha sonra aynen.
Kaderimiz, kaderimiz değil mi? Bu, bu konuda biraz aynıyız.
Evet, iş ortamında tanıştık yani.
Evet. Nasıl yakınlaştık mesela?
Yani şöyle aslında şöyle biraz şeyle anlatayım. Ee, ben kahve yapıyordum. O sırada kah- e, kahve yaparken aynen.
Ben de sıcak çikolata yapıyordum. Hatırlıyor musun?
Evet ama sen hayır ben kahve yaparken sen geldin. İlk tanışmamız böyle oldu. Deri ceket vardı üzerinde.
Hı hı.
Ben dedim ki ya çok iyi ya dedim hani. Gerçekten çok beğendim.
İşte bu benim değil mi öyle mi?
İşte bu yani dedim.
<laughs>
Sonra Furkan'ın hal ve hareketlerinden dolayı dedim ki ya bu bana bakmaz dedim. Çünkü biraz böyle daha olgun olduğunu düşünüyordum.
Niye senle olmak çocukluk falan mı yani?
Hayır, hayır, daha olgun duruyordun. Daha yani böyle şey ciddi duruyordun. O yüzden e, öyle düşünmüştüm. Daha sonradan konuşma arasında bana abicim demişti kendileri.
Ama o tamamen yani ciddi bir kelime değildi orada kullandığım. Ben bunu hala
Abicim dedi. Ben de gerçekten dedim ki herhalde benden büyük, beni kardeşi olarak görüyor.
ya ben bunu <laughs> ben bunu bazen kendimden büyüklere bile söylüyorum.
<laughs>
Bu tamamen şakayla karışık söylenmiş bir laf yani. Ama Ecem ciddiye almış.
Peki, bölüyorum. Bir tane blöf soru soracağım. Az önce mesela Ecem söyledi, Furkan'ın ilk gördüğünde, ilk tanıştığımızda deri ceket vardı dedi. Peki Furkan, Ecem'i ilk gördüğünde üstünde ne vardı?
Beyaz gömlek, siyah kot pantolon ve önlüğü vardı. Saçları da topluydu.
Ya!
Çünkü bu bir e, kuraldır.
Düştüm.
Anlatabiliyor muyum?
Düştüm şu an.
Çok kolay bir soru oldu. Evet.
<laughs> Ah be.
Kaç yıldır birliktesiniz?
üç yıl olacak.
Hadi bakalım.
Şubat'ta, on beş Şubat'ta üç yıl olacak.
Evet.
Furkan, Ecem'in burcu ve yükseleni nedir?
Burcu Koç. Ama yükselen sorusunu beklemiyordum. <laughs> Biraz şey offside bir durum oldu.
<laughs> Tahmin et yani.
Yani sallamış olacağım açıkçası. Şimdi çok fazla ilgilendiğim bir konuda olmadığı için.
Su burçlarından.
Ha. Damacana mı mesela?
Hayır ya. <laughs> Burçlarla alakam böyle şeyleri oluyor.
Bilmiyorum.
Yengeç mi? Ha, şöyle yapınca anladım.
Evet.
Evet.
<laughs>
Evet. Bu zaten yengeçtir.
Ecem, Furkan'ın burcu ve yükseleni.
Ee, Burcu Kova, yükseleni bilmiyorum. Bence yükseleni de Kova çünkü aşırı her şeyi o biliyor. O yüzden kesin ko- Kovadır yani.
Çok biliyor değil mi?
Ee, saat kaçta doğduğunu bilmediğim için yükselenini de bilemiyorum.
Peki birbirinizde en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz özellikleriniz?
Ben başlayabilir miyim?
<laughs>
Küp şeker kadar, anlatabiliyor muyum? Küçücük yavru kedi gibi. Yani ben gerçekten hani bakarken bile sanki böyle bir yavru kediyle muhatap oluyormuş gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Ama <laughs>
Yani önüne süt koyasım geliyor <laughs> gerçekten. Evet, en sevdiğim özelliği tabii bu dış görünüş olaraktı. En sevdiğim e, kişisel özelliğinden bir tanesi de gerçekten çok anlayışlı bir insan. Ben e, hiçbir insana karşı bu kadar derin duygular besleyeceğimi tahmin etmiyordum. Bunu Ecem'de anladım ben. Çünkü o da dıştan göründüğü gibi bir insan değil ki zaten bunu evet sosyal medyadan da çoğu takipçisi vesaire hepsi söylüyor.
evet.
Arkadaşları bile aynı şekilde.
Soğuk görüyorlar.
Aynen öyle ama gerçekten çok cana yakın. Yeri geldiğinde ailenden bile daha aile olabiliyor sana. Benim en sevdiğim karakteristik özelliklerinden birisi bu. Bu Ecem'in ve sayamayacağım bir sürü daha özelliği vardır.
Sevmediğin?
Çok uzatmak istemiyorum. Evet sen de.
Sevmediğini söyle.
Hayır, sevmediğim yok.
Nasıl yok? İlla vardır.
Sev sevmediğim mi?
<laughs> İlla vardır.
Bazen tabii tabii.
Ya elbet her ilişkide vardır. İşte şu olmasa bu olmasa dediğiniz.
Aynen. Mesela ben bir konu geçer aramızda ve ben e, ona bir akıl veririm, tamam mı? O onu farklı anlar mesela. Gereksiz yükselir. Ve gerçekten gereksiz yükselişleri oluyor bazen. Ama ben onu anlayışla karşılayabiliyorum yani. Bu yavru kedinin aynen <laughs> sinirlenmesi gibi geliyor bana.
Ama çok sakin ol, tamam. Hani sus artık falan gibi. Öyle oluyor.
Peki Ecem, Furkan'da en sevdiğin ve en sevmediğin özellik?
Ee, ilk önce en sevmediğimi <laughs> söyleyeyim. Aslında bütün huylarını çok seviyorum. Sadece ani sinirleri var. Yani hiç ummadığım bir anda böyle birden bir bakıyorum yükseliyor. Diyorum ki ne oluyor ya hani ne oldu diyorum, beş dakika sonra bir şey yok falan. Hani böyle gayet normal bir şekilde. Ee, bütün huylarını çoğu zaman yani hepsini seviyorum. En sevdiğim de merhametli ve anlayışlı olması.
Kendim için sevmediğim bir özelliğimden bahsetmek istiyorum burada. Bazen çekimlere gidiyoruz. Ee, bazen baş başa yapıyoruz. İkimiz yapıyoruz veya ne bileyim Reels çekimlerinde falan genellikle ben yardımcı oluyorum. Ee, orada mesela çevrede eğer insanlar varsa ve gerçekten böyle hani bunlar ne yapıyor der gibi bakıyorlarsa bu beni çok rahatsız ediyor. O yüzden Ecem'e de bazen bunu yansıtıyorum. Bazen bu konuda gereksiz yükselip sinirlenebiliyorum. Ve Ecem'e tamam bekle, hani mola, ne bileyim bir sigara falan filan deyip mesela ortamın sakinleşmesini bekliyorum mesela. Hani bu bence kötü bir özellik. Yani sonuç olarak bunu sevdiğin için yapıyorsun. Bunun farkındayım ama aşamıyorum yani. İnşallah aşacağız bir gün. Bu benim kendi...
Ama bence ben de şöyle düşünüyorum. Sonuçta bizi Instagram'dan görüyorlar. Yaptığımız içerikleri görüyorlar. Instagram'da görünce sıkıntı yok da şimdi gerçekte görünce mi sıkıntı oluyor?
Ya tabii öyle de şimdi Instagram'la hiç alakası olmayan bir dayı da bakıyor ve bu beni rahatsız ediyor.
Biz on... E baksın, bir daha görecek miyiz?
Anlatabiliyor muyum yani? Hani böyle uzun süre bakmanın bir anlamı yok. Bu beni biraz geriyor. O yüzden o an yaptığım işten soğuyorum yani gerçekten.
<laughs> Şu an gerildi.
Peki hazır gerginlikten konu açılmışken Furkan kıskanç mısın?
Ya tabii ki de kıskanç.
<laughs>
Yani saklamam bunu yani.
Ecem?
Kesinlikle kıskanç.
Ben de kıskancım.
Yani gereksiz kıskançlıklarımız yok ama kıskancız yani genel olarak kıskanırız. Ama herkes kıskanır.
Süper. Peki sosyal medyada aslında en çok tarafınıza sorulan sorulardan biri. Ecem, sen bir influencer'sın, bir fenomensin.
Evet.
Peki Furkan ileride bu işi yapmayı düşünüyor mu? Veya hesabını bu doğrultuda dönüştürmeyi düşünüyor mu?
<laughs> Düşünüyor musun?
Ben düşünmüyorum ya.
Düşünüyor musun?
<laughs> Düşünmüyorum. <laughs> Bir tane influencer yetiyor bize. Gerçekten düşünmüyorum.
<laughs> Influencer yetiyor bize yani.
İkincisi kaldıramam. <laughs> Aynen öyle.
Peki Furkan, Ecem'in influencer hesabıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Açıkçası beklemediğim bir başarısı var şu anda. Gerçekten yani bana bu konuyu ilk açtığında, yani en başından bahsediyorum. Hiç bu noktalara gelemeyeceğini düşünüyordum. Ne bileyim hani insan çok şey planlar hayatında da yani bu yüzde biri veya en fazla yüzde onu gerçekleşir bunun. Ben bunu yüzde onluk dilimde görüyordum hani, pardon affedersin, yüzde doksanlık dilimde görüyordum ben bunu, hani olmayacak gibi düşünüyordum. Ama yine de kendisi mutlu olsun, ne bileyim en azından vakit geçirsin, yeni insanlar tanısın, e, kaliteli bir ortamı olsun diye açıkçası buna engel olmadım. Daha çok destek oldum zaten bunu bu geçtiğimiz bir buçuk senelik süreç içerisinde de kendisi de, sevenleri de veya takipçileri de e, bunun farkındadır zaten.
Evet. Şöyle oldu zaten. Benim Furkan'la, Furkan askere gittikten sonra biraz daha artış oldu bende. İşte giderken ben yirmi K'ydım değil mi? yirmi bindim.
yirmi bin bile değildi aslında.
yirmi bin bile değildim. yirmi idim. O geldi. Kaçtım? seksen, yetmiş mi seksen mi? seksen öyle bir şeydi.
Tabii yetmiş falandı geldiğimde aynen. Yani
Ya altı ayda böyle bir yükseliş oldu. O yüzden o da şaşırmıştı. Hatta ilk şey böyle A V M'ye gitmiştik. A V M'de gömlek falan bakıyorduk. Daha yeni gelmişti. İşte orada biz, beni tarayan, tanıyan, bizi tanıyan biri çıkmıştı. Ve demiş ne oluyor ya falan olmuştu Furkan yani.
e tabii yani artık kendi çalıştığım yerde bile ha işte sen <laughs> işte Ecem'in sevgilisi değil misin falan filan bu tarz sorular artık yani ama bu biraz şey olmadı mı yani, biraz egoist bir yorum olmadı mı?
Her şey çok hızlı gelişti. <laughs> Evet. Hayır ya.
Bence öyle oldu biraz. Bence buralara hiç girmeyelim. Sanki neyiz ki yani, anlatabiliyor muyum? Yani tamam burada aslında bahsetmemiz gereken konular da
Ama hayır ya, ne alaka?
Yok yok, çok güzel gidiyor bu arada.
öyle mi? Ya bir de şu var yani şuna bak deme deme falan demesinler yani nesin sanki yani ki sanki Kıvanç Tatlıtuğ.
Fotoğrafımı çekip bana yolluyorlar gizli gizli. <laughs>
Yani o, o, o yorumu sevmiyorum. Bak mesela rahatsız olduğum konulardan birisi de bu.
Buraya alın ne olur.
Tabii tabii. Ne olursa olsun mesela geçen bize daha işte araca tripod yüklüyorduk biz de bir yere gidip fotoğraf çektik. Yani yedekleri çektiğimiz gün var ya, bir tane abla denk geldi. Çok tatlı, çok iyi.
Oraya
Ha bunu anlatayım mı? Ben bunu keseriz diye düşünüyorum. İşte çok tatlı bir hanımefendiydi. İsmi neydi? Hatta bizi fotoğrafını paylaşıp etiketlemişti.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Aynen çok cana yakındı. İşte bak işte Ecem Furkan siz değil misiniz? İşte kızım sizi takip ediyor, çok seviyor, hayranınız falan filan. Yani mesela e, nasıl diyeyim size? Bir insana duygularını en iyi mimiklerinle ifade edebilirsin.
O yüzden mesela ben ona, o kadın o an işte hani fotoğraf çekilmek istediğinde hadi hemen çekilelim işte onun, en az onun kadar sıcakkanlı yaklaşmaya çalıştım ki Ecem de aynı, aynı şekilde öyle yaklaşmaya çalıştım.
Evet.
Neden? Hani bu insanlara karşı aslında gerçekten ne, pardon, aslında ne kadar samimi olduğumuzu ifade ettiğini düşünüyorum ben. O yüzden hep de böyle yaklaşmaya çalışıyorum.
Evet ama işte
Ama şimdi sonuçta bu, bu video, hani insanlar beni buradan anlattığım kadarıyla tanır ama asıl anlatmak istediğimi yani bence canlı görmedikleri için sizler gibi bence anlayamayacaklardır. O yüzden bu tarz yorumlardan biraz hani uzak duralım dedim. Biraz egoistmiş gibi olmak istemedim açıkçası.
ya bizi tanıyan biliyor yani az çok.
Ya tabii ama tanımayanları da düşünmek lazım. Sonuç olarak tanıyandan daha fazla tanımayan var şu anda.
Neyin egosunu kasacağız ya?
Aynen öyle. Aynen. Bir
Bomba soruyu sormak istiyorum. Bunu Furkan'a soracağım. Furkan, Ecem hep böyle mi giyiniyordu? Yoksa sadece sosyal medyada mı böyle giyinir?
Ecem hep böyle giyiniyordu. <laughs> Hep böyle. Gerçekten ben bu tarzı sokaktaki herhangi bir insanda görmüyorum yani. <laughs> Herhangi bir kızda görmüyorum gerçekten.
Evet.
Sadece Ecem'e özgüymüş gibi geliyor bana ama tabii örnekleri var yani.
Evet.
Herkes öyle.
Peki beğeniyor musun?
Ben beğeniyorum. Yani sonuç olarak bir farkı var bence. Ben her şeyin farklı olanından yanayım gerçekten. Bu bir otomobil olabilir, ne bileyim çalıştığın yer olabilir, hani hayat standartların olabilir, ne bileyim kullandığın telefon olabilir. Her zaman en farklısından yanayım. Tarz olanından yanayım ki ben de Ecem'in bütün bunları barındırdığını düşünüyorum.
Evet. Ve şey, e, bunu söylemek istiyorum. Çoğu kişi bana şey diyor işte, e, çok pahalı giyiniyorsun. Ben mi pahalı giyiniyorum? Yapmayın lütfen yani. <laughs> Asla pahalı giyinmiyorum. Trendyol'dan mesela kırk liralık e, ürün de alıyorum. yüz liralık ürün de alıyorum. Yani sonuçta çok pahalı olunca çok güzel ve çok yakışacak anlamına gelmiyor. O yüzden kombinlerle alakalı zaten ayrı bir video çekmek istiyorum. O ayrı bir konu. Bunu söylemek istedim. Yani asla e, maddi ve manevi çok yükseklerde değiliz.
Ya, ya tabii ki de şimdi pahalı giyinemez çünkü pahalı giyinirsek hamburger yemeye paramız kalmaz.
Olduğumuz gibiyiz. Evet.
<laughs>
<laughs> Burger yemeyiz.
Peki alışverişe gittiğinizde kimin sözü daha çok geçiyor? Kombinleri hanginiz yapıyor?
Ben cevap vermek istiyorum. E, şimdi konuya Ecem daha çok hakim olduğu için gerek e, kadın gerek erkek modasına bence daha çok hakim. Bana göre yani. Size göre olmayabilir. E, ben ona bırakıyorum açıkçası. Hani bu hakimlikten yana ben ona bırakıyorum zaten. Hani herhangi bir hakimiyet yok yani üzerinde.
Ama ben e, hiç ona istemediği şeyi de giy falan demedim yani. Alalım mı? Giy, giysene. Hani bunu, bunu alsana falan diyorum. O da tamam.
Evet öyle. Ben de bir şey demiyorum yani. Çünkü zevklerine güvendiğim için. Hani bana kötü görüneceğim bir şey e, giydirmeyeceğini bildiğim için ben de kabul ediyorum.
Ee, bir diğer sorumuz da şu olacak. Az önce kendin de demiştin. İşte yirmi K takipçim vardı. Furkan askere gittiğindeki bu altı aylık süreçte bir anda işte insanların dikkatini çektim, büyüdüm. Onlar tarafından beğenildim.
Evet.
Peki en çok da etkileşim alan postlarından bir tanesi Furkan'ın sürpriz bir şekilde askerden dönüşüydü. O gerçekten doğal mıydı yoksa haberin var mıydı?
Onun bir kısmını şöyle koyabilir miyiz?
<laughs>
Hani hatırlatma maksatlı da.
Evet.
Şöyle pardon, şuraya.
Şuraya. <laughs> Ee, gerçekten şöyle, Furkan beni Ben Furkan'ın ceza yediğini ve e, askerliğin uzadığını biliyordum.
Şuraya da olabilir. Ama sanırım burası daha müsait.
Bana uzun süredir böyle bir yalanla geldi.
<laughs> Bölüyorum.
Yalancı.
Ya aslında bu her askerin klasik bir yalanıdır.
<laughs>
Ailesini herkes oradaki psikolojiyi yaşayanlar daha iyi bilir. Her asker ailesine bu şekilde bir sürpriz yapmak ister. Beklemediği bir zamanda orada olmak ister. Ben de aynen bu şekilde bu yola başvurdum. Aslında farklı bir şey düşünmek istedim de. Yani daha aynen dışarıdaki bunu anlamaz.
Yakalanırdın. <laughs>
Daha yaratıcı bir fikir de aklıma gelmedi açıkçası. E ben Ecem'i de kolay bence kandırabileceğimi düşündüm.
Evet ve bilmiyordum. Yani asla bilmiyordum.
Ki başardım.
Ben aradı işte, e, ben ona kızdım, komutanın elini kolunu mu bağladı dedim. Neden hiç aramadım bugün dedim. O da yoldaymış, o yüzden aramamış beni.
Yoldaydım.
Ondan sonra biraz trip attım. Sonra o da aşağı insene dedi. Ben de herhalde dalga geçiyor sandım.
Hayır, öyle olmadı. Beni özledin mi diye sordum.
Ha, evet.
Ee, arkadaş trip attığı için e, cevap vermedi.
<laughs>
Niye soruyorsun tarzı e, sorular yöneltti bana. Soruma soruyla cevap verdi. Ben de ısrarla ben de ısrarla özledim kelimesini duymak için tekrar tekrar sordum.
Asker olmam bir şey değiştirmez.
En sonunda evet özledim ne olacak dediğinde de tam o zaman hadi aşağıya gel dedim. Şaka. Hadi dedim aşağıya gelir misin? Şaka yapıyorsun dedi. Ya bir gelsene aşağıya, altı aydır görüşmüyoruz hala neyi sorguluyorsun?
Dedim. Dedim ki, dedim ki herhalde dedim bir şey mi acaba bıraktın?
Gel işte, ne kaybedersin?
Hani bir şey mi o, hani nesne falan sandım, hani asla düşünemedim.
Hayır. Hediye falan değil mi?
Çünkü herkes bana diyordu ki bak Furkan yalan söylüyor. İşte e, bence gelecek, işte bilerek böyle yapıyor diyordu. Ben de şey diyordum, Furkan bu kadar profesyonel yalan söyleyemez.
Ya bu yalan demeyelim şimdi buna yani.
Sen <laughs> kan ama kandırdın.
Yalancı bir insan değilim. Ben sadece bunu yani o altı ayın acısını öyle çıkartmak istedim diyelim, anladın mı? Bu bence bir yalan değildi.
Tamam.
Bu çok güzel bir sürprizdi.
Güzeldi yani, haberimiz yoktu.
Aynen. Ve şöyle altı aylık bir plandı bu gerçekten. altı aylık bir plandı ve çok da güzel gerçekleşti bence.
Peki bir diğer köşeye sıkıştıran sorulardan birini sormak istiyorum. Evlilik ne zaman, düğün düşünüyor musunuz veya bu noktada yakın zamanda bir planınız var mı?
Düşünüyoruz aslında, tabii ki de düşünüyoruz. Hani bunu bu yakın zamanda vermiş olduğumuz bir karar değil. Bu biz ilişkimize ilk başladığımız aydan itibaren vermiş olduğumuz bir karar.
Evet. Evet.
Çünkü bu, bu kararla yola çıktık hep. Yani hiçbir zaman zaten, yani tabii ki de kavgalar olabilir ilişkide ama hiçbir şekilde ayrılığa gitmedik. Her, her sorunun bir çözümünü yine birbirimizle beraber bir şekilde bulduk.
Evet.
Bu yüzden evet, böyle bir insanla, evet, böyle, böyle bir insanla ben sonuna kadar gidebileceğimi düşündüğüm için bu konuda gerçekten kararlıyım.
Furkan evet biraz daha anlayışlı.
Kararımız net, oyumuz evet.
<laughs> Kararlı.
<laughs> Aynen. Tabii ki de düşünüyoruz yani. Yakın bir zamanda çalışmalar başlayacak diyelim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Peki ilişkinizde kavgaları ilk kim çıkartır ve ilk kim özür diler?
Kavgalar genellikle
Kavgayı ben çıkarttım, özür o değil. <laughs> Üzüldüm, özür dilerim.
Furkan'ı linçleme videosu oldu. <laughs> Kavga, kavga neden çıkar bizim aramızda?
<laughs> Ee,
Yani kavga bizim çok sebepsiz kavgalarımız var.
bizim sebepsiz çıkıyor. Bak ben sana söylüyorum.
Evet, hani gerçekten ortaya böyle nesnel bir sebep, nesnel dedim.
Anlaşamadığımız bir durum yok.
Yok.
İnatlaşırız birbirimizle.
Evet. Elle tutulur bir sebep olmaz genellikle ortada.
O öyle bir sebep yok.
Aynen.
Ama sonunda yine hani özür dilemek değil de gö- gönlümü Furkan almaya çalışıyor. Çünkü ben biraz tripçi.
Bir tık trip atarım yani.
Aynen öyle.
Öyle.
Yani özetleyecek olursak kavgayı Ecem çıkartır, özrü ben dilerim.
<laughs> Çok komik.
Öyle.
Günde en çok mesajlaşıyor musunuz yoksa birbirinizi arıyor musunuz?
Arıyoruz.
Bence kesinlikle arıyoruz.
Mesaj yok bence. Ya çok nadir.
Yani evet mesela
Reklam arası.
anne. He, şöyle zaten e, ge- geceleri yani çok fazla ses olmasın diye. Çünkü evlerimizde, ailelerimizle yaşıyoruz. Mesajlaşıyoruz tabii. Ama gündüz olduğu zaman mesela işe gidiyorum. E, bir bakıyorum WhatsApp'tan yazıştığımız saat işte on bir kırk iki. Yani mesela akşam saat on olmuş. Neden? Gün içinde sürekli telefonla konuşuyoruz. Ben bunu zaten böyle fark ettim. Hani WhatsApp'ı kullanmamayı, pardon WhatsApp'ı kullanmadığımızı gördüm.
Evet.
Aynen. E bu ne, de, ne demek oluyor? Genellikle telefonda daha çok konuşuyoruz. Çünkü günümün her anında yine Ecem var. Yanımda olmasa bile.
Ben bir de sabırsızım. Mesaj atıyorum mesela. O dükkanda olduğu için e, ne zaman cevap vereceğini bilmediğim için hemen arıyorum.
Evet.
Falan bir şeyler anlatıyorum. O da dinliyor tamam falan filan diyor. Kasada bir şeylerle uğraşıyor. O bir yandan anlatmaya çalışıyor. <laughs> O şekilde o yüzden arıyorum.
Furkan'ı iş yerine sık sık ziyarete gider misin?
Şu sıralar daha sık değil mi?
Ee, şu sıralar daha sık gidiyorum. Önceden çok gitmezdim.
Yani şöyle oluyor. İşte arıyor neredesin? İşte annemle şuradayım. Aa işte hadi tamam buraya gelsene sana bir çay ısmarlayayım falan filan. Yani o şekilde. Genellikle ben davet ediyorum. Çünkü Ecem pek fazla gelmeyi sevmiyor. Davet edilmesi lazım yani.
<laughs> Çok nazlıyım.
Davet etmeden gelmiyor. Aynen.
Ecem, kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz. Evet. Em, ikizim var. Hala görmediniz. O gizli saklı. Kapalı kutu asla görünmüyor. Şey neydi bir zamanlar şey vardı. Mavi sakal vardı. Aynı o. Bir de ortanca kardeşim var.
Gömmeseydin izleyecek mi?
Bu arada tek kızım. Bu anlatılmaz yaşanır yani gerçekten inanılmaz değişik bir şey. Ee, keşke bir kız kardeşim olsaydı ama dört kardeşiz ve üçü erkek.
Aslında var. Aslında bir kardeşi var.
Evet, kız kardeşim de var. Ee, Furkan'ın kardeşi. <laughs> Çok tatlı, bıcırık.
Aynen.
Öyle.
Bıcırık derken yani on sekiz yaşında genç bir kız yani.
Ama hayır, bıcırık.
Bıcırık derken sanki dört yaşında bir kız çocuğu değil yani.
<laughs> O da çok tatlı.
Ben de buradan onu belirtmek istedim.
<laughs>
Aynen.
Peki Furkan, sen kaç kardeşsin?
Biz iki kardeşiz. Ee, bir kız kardeşim var. Bir annem bir babam, başka kimse yok. Evet. O şekilde dünya güzeli bir kardeşim var. Çok seviyorum onu gerçekten. Hayatın her anında yanında sonuna kadar destek olacağımı o da kendisi de biliyor. Buna ben de inanıyorum. Bir tane çünkü. Hani başka bir örneği.
Böyle abi çok zor Zehra Nur kıymetini bil. Gerçekten.
Evet, buradan da bunu bildirmek istedim. <laughs>
<laughs>
Peki kız kardeşinin ismi Zehra Nur sanırım.
Evet.
Zehra Nur'la Ecem'in arası nasıl?
Zehra Nur'la Ecem'in arası gerçekten kıskandırıcı derecede çok iyi. Benden daha iyi. Bazen aralarında öyle böyle paylaşmadıkları sırlar oluyor ki bu benim gerçekten çok sinirimi bozuyor. Birbirlerine sır vermeye bile başladılar. Gerçi bu da çok baştan beri böyle de.
Yani.
Hani ben zaten ilişkimizin ilk ayı tanıştırdım.
Belki Furkan bir şeyler öğreniyor. Ben hala numara yapıyorum.
Tabii tabii ben mesela bilmemem gereken şeyleri kardeşimden bazen öğreniyorum.
Aa!
Ecem'e soruyorum işte bak ben bunu zaten öğrendim.
Aa!
Kardeşim bana bunu zaten söyledi.
Hayır diyor. Yine de ısrar ediyor. Kesinlikle onu hiçbir şekilde tabiri caizse satmıyor yani.
Belki kandırıyorsun, belki kandırıyorsun.
Yani o da olabilir ama bu senin aslında ne kadar güvenilir olduğunu gösteriyor.
Yani.
Ben bu konuda seni de takdir ediyorum. O ayrı bir konu zaten.
Evet, sırlarınızı bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Peki Ecem, Furkan senin kardeşlerinle anlaşabiliyor mu?
Ee, ikizimle daha yeni yeni konuşmaya, anlaşmaya başladı.
Ya tabii.
Yani aslında anlaşmamazlık değil. Daha önce çok e, aynı ortamda bulunmadılar. İkizimle muhabbetlerini gördüm yani gayet iyi. Ee, küçük kardeşlerim Furkan'ı çok seviyor zaten. Furkan abi, Furkan abi diye.
İkiziyle ne kadar iyi anlaştığımızı aslında şöyle belirtebilirim. <laughs> Şu üstündeki o ikizinin.
<laughs> O, o derece yani.
Şöyle gerçekten hani çok aşırı, evet haklı o konuda çok fazla e, aynı ortamda bulunmuşluğumuz yok.
<laughs> Onun sivitini çaldık.
Hani çok fazla bir muhabbetimiz yok ama görüştüğümüz kadarıyla gayet iyi anlaştık. Yani şimdi her erkek kardeş e, bunun güvenini almak ister karşı taraftan. Ki ben ona hani sonuna kadar bu güveni vermek istiyorum. Hani kesinlikle hislerim, yaptığım hiçbir şey boşa değil. Hani bu kadar. <laughs> Devamlı lütfen.
<laughs> İşte bu kadar.
Relax.
Birbirinizin ailesiyle tanıştınız mı?
Tanıştık.
Evet, tanıştık.
Tanıştık.
Ee, annelerimiz çok benziyor yani.
Yani karakterleri, ne bileyim günlük hayatlarında yaptıkları falan yani aynen aynılar yani.
Sinirlendiklerine çok benziyorlar.
Yok sakinken de bence çok benziyorlar.
Bence de.
Sinirliyken de çok benziyorlar.
Evet.
Ben Ecem'in annesini gerçekten çok seviyorum. Gerçekten kendi annemden ayırmıyorum şu anda.
Ben de aynı şekilde.
Ee, o şekilde bir samimiyet gösterdi bana. O şekilde yani. Benim annem de aynı şekilde Ecem'i çok fazla seviyor.
Evet, gerçekten ben de yani o konuda hiç sorunumuz yok çok şükür.
Kendi tabii Ecem'e işte bir kız kardeşim var derken boşuna söylemiyordum. Annem gerçekten kendi kızından da ayırmaz şu an Ecem'i. Ee, bunun o da farkındadır zaten.
Ev, evet zaten o da diyor hep evladım olarak görüyorum seni diye.
Kesinlikle.
Bu sorum Ecem'e gelecek. Ecem, sana sosyal medyada sorulan en çok sorulardan bir tanesi, ortalama yüz on bir tane sorulmuş.
Evet.
Furkan neden fotoğraflarda gülümsemiyor?
Özellikle gülümsemeyeceğim ben demiyor. <laughs> Ama yani e, duruşu o olduğu için büyük ihtimal kendini öyle daha çok seviyor. Ee, ben de çok aslında gülen biri değilim. Daha yeni yeni Furkan askerden geldikten sonra biraz daha böyle fotoğraflarım oldu. Onun dışında herkes bana da diyordu neden gülmüyorsun falan diye. O bence kişisel olarak kendini o şekilde beğenmekle alakalı yani. O öyle pozu sevdiği için. Ama aslında Furkan normalde güleç bir insan yani dışarıdan sadece. E, Ama dışarıdan herkese böyle olsun istemem yani. <laughs> Öyle de olsun istemem.
Aynen yani tanıdığım, samimiyet kurduğum bir insana karşı tabii ki daha farklıyım. Ama dışarıya karşı evet biraz öyle olduğumu kabul ediyorum.
Evet. Aa, kabul ettin mi?
Ediyorum, zaten ediyorum.
Furkan, Ecem'i tek bir kelimeyle tanımlayacak olsan bu ne olurdu?
Portakal suyu.
<laughs>
Turuncu rengi gerçekten çok fazla seviyor.
Evet.
Aynen ama bu tabii portakal suyu işinde ama daha önce çilek suyuydu mesela.
<laughs> Aynen.
Çünkü e, pembe, işte turuncu bu tarz renkleri işte arkamızda gördüğünüz yeşil, gerçi bunu kullanmayabiliriz değil mi? İşte e, yeşil renkleri çok fazla seviyor ve günlük giyiminde aynen çok fazla kullanıyor.
Renkleri genel olarak çok seviyorum ve Fur aynen Furkan her buluşumda sürekli ya üzerimde portakal meyveleri var ya işte mandalina var ya turuncu giymişim çorabımda falan.
İşte çorabında falan portakal aynen görebiliyoruz.
<laughs> Evet.
O yüzden şu sıralar portakal diyebilirim.
<laughs>
Aynen.
Ama bu tabii değişkenlik gösterebilir.
Evet ama genel olarak bana söylediğin kelime var yani.
Ha şöyle, tamam şimdi şöyle sorulan soru o değildi, hani nasıl hitap edersin gibi değil, değil mi?
Hani
Hani nasıl hitap edersin diye soracak olursanız yani benim için tek bir adı var Ecem'in, yani Ecem'in haricinde, o da bal şekerdir. <laughs> Nereden kaldığını hiç bilmiyoruz. Hani muhtemelen hani işte afiyet bal şeker olsun falan denir ya, hani muhtemelen oradan bana bir çağrışım yaptı.
aynen. Aynen.
Ki gerçekten bal ve şeker yani ikisi de tatlı, ikisi de insanların genel olarak tüketmeyi istediği, sevdiği bir şey.
İşte hani normalde de mesela ne yapıyorum bal şeker? Hani ciddi olsa da Ecem yok.
Ecem yoktur yani. Ecem diye hitap ettiğim zaman genellikle işte kavgalarımız böyle başlıyor.
Aynen.
Sen neden bana Ecem dedin?
<laughs> Niye dedin Ecem diye. Bir şey mi oldu?
Neden bal şeker demedin?
Moralim mi bozuk?
Aynen.
Öyle.
Genellikle evet böyle.
Peki Furkan, Ecem'in bu kadar renkli giyinmesine nazaran sen biraz daha soft ve gündelik giyiniyorsun.
Evet.
Bu senin için zor olmuyor mu?
Zor olmuyor açıkçası, daha da rahat oluyor. Yani daha rahat oluyor.
Her şey siyah.
Yani tabii herkesin kendine daha iyi hissettiği renkler, herkesin kendini daha iyi hissettiği mesela tarzlar vardır. Ecem renkli giyinmeyi sever. Ama bilmiyorum, bana düz standart renkler daha çok enerji veriyor. Yani şu an şu siviti bile tabii.
O nasıl? Mesela Furkan manzarayı seviyor. Ben de manzaraya bakıyorum hiçbir şey anlamıyorum. Diyor ki manzaraya baksana diyor. Ben bakıyorum mesela böyle izliyorum. Ama Furkan'ın anladığı şeyi anlayamıyorum.
Evet, hava var, bulut var, bina var.
Her şey duruyor.
Bütününe bakacaksın yani.
Her şey duruyor yani. Neyin nasıl yani falan oluyorum ama o yani beni derinlere böyle şey yapmayacak yani, anladın mı?
Hareket mi etmesi lazım? Tamam, ben manzarayı seviyorum.
Hani
Sen de seviyorsun.
ben biraz daha böyle cıvıl cıvıl, böyle renkli yerler, böyle renkler.
Anladım.
Mesela öyle bir şeyimiz var. Aslında zıtız biraz. <laughs>
Yok, bazı zevklerimiz tabii ki de zıt.
Evet.
Peki Ecem, sen Furkan'ı tek bir kelimeyle tanımlayacak olsan bu ne olurdu?
Yani Furkan biraz böyle şey, nasıl desem, nasıl anlatsam.
Tek kelime.
Tek kelime. Aile babası ya. <laughs> Kesinlikle yani.
Tek kelime. Ay, tek kelime.
Baba o zaman yani kesin öyle yani.
<laughs> Aynen.
Çünkü
Genellikle zaten senin de bana bir hitap ediş şeklin var.
net bu. Evet, Babi. Babi diyorum ona zaten. O bana bal şeker diyor, ben ona Babi diyorum.
Aynen, ben de ona. Aynen öyle.
<laughs> Size saçma gelebilir ama yani böyle alıştık.
Bizim için çok derin anlamları var.
Bizim için evet.
Aynen. Çünkü ben Ecem'e bir e, eşten, bir sevgiliden yana gerçekten bir babanın kızını sevdiği gibi sevdim.
Evet.
Yok şöyle düzelteyim. Bir babanın kızına verdiği değeri vermeye çalıştım. Bence e, ilişkilerin en büyük sorunu günümüzde bu. Sadece sevgili olmak, ne bileyim beraber bir yerlere gitmek yetmiyor. Ona gerçekten, erkekler için konuşuyorum, bir baba da olmak gerekiyor.
Evet, kız, ben hep kız çocuğu hissediyorum Furkan'ın yanında. Küçük bir kız çocuğu.
Evet.
Onu hissettiriyor bana.
Gelelim son sorumuza. Bu profilde, bu sayfada ne gibi içerikler paylaşacaksın?
Ee, şimdi şöyle tek bir içerikle kalmayacağım. Çünkü herkes mesela bazı e, kitle diyor ki kombin videoları çek. Bazı kitle Furkan'la daha çok Reels çek. İşte bazısı Saçının kakülünü nasıl yapıyorsun? İşte bu saçı nasıl elde ediyorsun? O yüzden çok karışık olduğu için biraz daha e, her şeyden katacağım. Furkan'la olacak, kombinlerle alakalı olacak, saçımla alakalı olacak. Yani biraz daha e, size motive edici şeyler de atmak istiyorum yani.
Aynen ve beklentileri karşılayacak şeyler olacak.
Evet.
Birlikte gezerken vlog çekecek misiniz?
Evet. Bunu çok istiyoruz.
Çünkü çok fazla birlikteyiz, çok fazla yollardayız.
<laughs>
Özellikle şu son bir iki aydır yani askerden geldikten sonra evet.
Evet. Şehir dışına çıkıyoruz sürekli. Yani çekmek istiyoruz tabii ki.
Aynen. Fazla içerik olacağına da eminim ben bu konuda.
Ecem birkaç kişi de olsa son olarak şunu çok merak ediyor. Kahkülsüz Ecem nasıl?
Hmm, <laughs>
Tam olarak şöyle bir şey. Evet. Görüyorsunuz. Evet.
Gerçekten böyle mi ya?
Kahkül aslında çok eski değil.
Böyle mi daha çok seviyorsun, böyle mi? Kalkülü mü?
Benim için fark etmez. Benim için her türlü aynısı.
Hmm.
Evet.
<laughs>
Şöyle, bence dağınık daha güzel şöyle.
Eyvah. İşte böyleyim arkadaşlar.
Ben en çok
<laughs> Tamam, abartma. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, tabii ki bu son olmayacak.
yani yüzlercesi gelecek diye tahmin ediyorum.
<laughs> İnşallah yani.
<laughs> Biz bir arada oldukça içerik bitmeyecek sanırım.
Şey yapıyormuşuz, ikinci günü sıkıldım ya.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
<laughs>
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bizi Instagram'dan takip etmeyi şu tarafta unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı da YouTube kanalımıza abone olmayı da parmağını göster.
Evet. <laughs>
<laughs> Unutmayın. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.